Sporx. Galatasaray, Avrupa'da yeni tarih peşinde. UEFA Avrupa Ligi E grubu ilk maçında yarın, on altı Eylül, İtalya'nın Lazio takımını konuk edecek Galatasaray, Avrupa Kupalarında iki yüz doksan beşinci kez sahne alacak. Sarı Kırmızılı takım, Avrupa Kupalarında çıktığı iki yüz doksan dört müsabakanın yüz üçünden galibiyetle ayrıldı. yüz on dört karşılaşmada rakiplerine mağlup olan Galatasaray, yetmiş yedi mücadeleyi ise beraberlikle tamamladı. Avrupa arenasında rakip fileleri üç yüz doksan üç kez havalandıran Sarı Kırmızılar, kalesinde ise dört yüz kırk üç gole engel olamadı. Galatasaray'ın mücadele ettiği Avrupa Kupası organizasyonları ve istatistikleri şöyle. Organizasyon O G B M A Y Şampiyon Kulüpler Kupası otuz beş on iki sekiz on beş kırk iki elli üç UEFA Şampiyonlar Ligi yüz on altı yirmi sekiz yirmi dokuz elli dokuz milyon yüz on iki bin yüz doksan yedi UEFA Şampiyonlar Ligi elemeleri yirmi altı on yedi altı üç altmış bir yirmi dokuz Kupa Galipleri Kupası otuz iki on iki yedi on üç kırk iki elli beş UEFA Kupası ve Avrupa Ligi seksen dört otuz üç yirmi yedi yirmi dört milyon yüz otuz dört bin yüz sekiz UEFA Süper Kupa bir bir iki bir toplam iki yüz doksan dört bin yüz üç yetmiş yedi milyar yüz on dört milyon üç yüz doksan üç bin dört yüz kırk üç Lazio ile beşinci randevu. Galatasaray, İtalyan temsilcisi ile tarihinde beşinci kez resmi bir müsabakada karşılaşacak. Daha önce iki bin bir iki bin iki sezonunda UEFA Şampiyonlar Ligi'nde eşleşen iki takım, kendi sahasında oynadığı maçları bir sıfırlık skorla kazandı. Galatasaray ile Lazio, son olarak iki bin on beş iki bin on altı sezonunda UEFA Avrupa Ligi son otuz iki turunda karşılaştı. Galatasaray'ın sahasındaki maç bir bir beraberlikle sonuçlanırken rövanş karşılaşmasını üç bir kazanan Lazio tur atlayan taraf oldu. İtalyan rakiplere karşı yirmi beşinci maç. Galatasaray, Avrupa Kupalarında İtalyan takımlarıyla yirmi beşinci randevusuna çıkacak. Sarı Kırmızılı ekip, UEFA Şampiyonlar Ligi, UEFA Kupası ve UEFA Şampiyon Kulüpler Kupası'nda daha önce İtalyan takımları Lazio, Milan, Roma, Parma, Juventus ve Bologna ile toplamda yirmi dört kez karşı karşıya geldi. Söz konusu müsabakalarda yedi galibiyet alan Galatasaray, dokuz beraberlik, sekiz yenilgi yaşadı. Bu maçlarda otuz gol atarken, rakiplerinin otuz yedi golüne engel olamadı. Müzesinde iki Avrupa Kupası bulunuyor. Türkiye'nin Avrupa arenasındaki en başarılı ve tecrübeli futbol takımı Galatasaray, iki kez kupa kazanma başarısı gösterdi. Sarı Kırmızılı takım, Avrupa'da ilk kupasına mevcut teknik direktörü Fatih Terim yönetiminde bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin sezonunda ulaştı. Galatasaray, finalde Arsenal'ı saf dışı bırakarak UEFA Kupası'nı müzesine götürdü. Galatasaray, iki bin yılında ise Rumen teknik adam Mircea Lucescu yönetiminde Real Madrid'e üstünlük kurarak UEFA Süper Kupa'nın sahibi oldu. Avrupa'da önemli başarılar. Galatasaray, UEFA Kupası ve UEFA Süper Kupa'nın dışında Avrupa'da birçok önemli başarıya imza attı. Şampiyon Kulüpler Kupası'nda bir kez yarı final ve iki kez de çeyrek final oynayan Sarı Kırmızılılar, UEFA Şampiyonlar Ligi'nde ise üç kez son sekiz takım arasında kendisine yer buldu.
Şampiyon Kulüpler Kupası'nda ilk kez çeyrek finale bin dokuz yüz altmış iki bin dokuz yüz altmış üç sezonunda yükselen ve İtalya ekibi Milan'a elenen Galatasaray, bin dokuz yüz altmış dokuz bin dokuz yüz yetmiş sezonunda ise Polonya'nın Legia Varşova takımına yine çeyrek finalde boyun eğdi. Galatasaray, Teknik Direktör Mustafa Denizli yönetiminde aldığı başarılı sonuçlarla Avrupa Fatihi unvanını kazandığı, Neuchâtel Xamax ve Monaco zaferlerine imza attığı bin dokuz yüz seksen sekiz bin dokuz yüz seksen dokuz sezonunda ise Şampiyon Kulüpler Kupası'nda yarı finale yükseldi ancak Rumen ekibi Steaua Bükreş'e elenerek final hayallerini rakibine kaptırdı. Organizasyonun UEFA Şampiyonlar Ligi adıyla oynanmaya başlamasının ardından ise sarı kırmızılı takım, Manchester United zaferine imza attığı ve tarihinde ilk kez Şampiyonlar Ligi gruplarına kaldığı bin dokuz yüz doksan üç bin dokuz yüz doksan dört sezonunda son sekiz takım arasına girmeyi başardı. O dönemde dört elli iki grubun yer aldığı Şampiyonlar Ligi statüsünde bu tur, grup maçları olarak adlandırılıp çeyrek final olarak gösterilmese de sarı kırmızılılar Avrupa'nın en iyi sekiz takımı arasına girdi. Galatasaray, Teknik Direktör Mircea Lucescu yönetiminde iki bin iki bin bir sezonunda çeyrek finale yükseldi. İki ayrı turda gruplardan çıkarak son sekiz takım arasında kendisine yer bulan Galatasaray, çeyrek finalde Real Madrid'e elendi. Sarı Kırmızılı takım, iki bin on iki iki bin on üç sezonunda ise teknik direktör Fatih Terim yönetiminde başarılı bir performans ortaya koydu ve UEFA Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final oynamayı başardı. Galatasaray, iki bin iki bin bir sezonunda olduğu gibi yine çeyrek finalde Real Madrid'e elenerek organizasyona veda etti. Galatasaray, Avrupa Kupalarında Real Madrid, Barcelona, Milan, Juventus, Manchester United, Liverpool, Paris Saint-Germain, Borussia Dortmund ve Arsenal gibi büyük kulüplere karşı galibiyetler alarak taraftarlarının yüzünü güldürdü. Kurayla bir kez elendi, bir kez tur atladı. Galatasaray, Avrupa Kupalarında iki takımın yenişememesi durumunda geçmişte uygulanan kura çekme yönteminin, çeyrek final öncesinde bir kez kurbanı, bir kez de şanslı tarafı oldu. Şampiyon Kulüpler Kupası'nın bin dokuz yüz altmış üç altmış dört sezonu ikinci turunda İsviçre ekibi Zürih'le eşleşen Galatasaray, ilk maçı deplasmanda iki sıfır kaybedip evindeki müsabakayı ise iki sıfır kazandı. O dönemdeki uygulamaya göre tarafsız saha olarak İtalya'nın başkenti Roma'da oynanan üçüncü maçın sonucu da iki iki bitince, çekilen kura sonucunda Zürih turu geçip adını çeyrek finale yazdırdı. Sarı Kırmızılı ekip, bin dokuz yüz altmış dokuz yetmiş sezonunda ise Şampiyon Kulüpler Kupası ikinci turunda Çekoslovakya ekibi Spartak Trnava ile karşı karşıya geldi. Galatasaray, ilk maçı deplasmanda bir sıfır kaybettikten sonra rövanş müsabakasının normal süresini aynı skorla galip tamamladı. Uzatma bölümünde de skor değişmeyince yine kura çekimine gidildi ve Galatasaray çeyrek finale yükseldi. En farklı galibiyet ve mağlubiyet. Galatasaray, Avrupa Kupalarındaki en farklı galibiyetini İsrail ekibi Maccabi Netanya, en farklı yenilgilerini ise Alman ekibi Bayern Münih ve İspanya temsilcisi Real Madrid karşısında yaşadı.
UEFA Avrupa Ligi'nin iki bin dokuz iki bin on sezonu üçüncü eleme turu rövanş maçında İsrail'in Maccabi Netanya ekibini konuk eden Sarı Kırmızılı ekip, Ali Sami Yen Stadında oynanan karşılaşmayı altı sıfır kazanarak Avrupa Kupaları tarihindeki en farklı galibiyetine ulaştı. Sarı Kırmızılı takım, bin dokuz yüz yetmiş iki bin dokuz yüz yetmiş üç sezonunda Şampiyon Kulüpler Kupası birinci turunda Alman ekibi Bayern Münih'e, iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda da Şampiyonlar Ligi'nde Real Madrid'e altı sıfırlık skorlarla kaybetti ve tarihinin en farklı yenilgilerini yaşadı. aSpor. Galatasaray Lazio maçı hazırlıklarını tamamladı. üç yıldız takımla çalıştı. UEFA Avrupa Ligi E grubu ilk maçında Galatasaray sahasında Lazio'yu konuk edecek. Sarı Kırmızılılar bu maçın hazırlıklarını yaptığı antrenmanla tamamlarken, sakatlıkları bulunan Feghouli, Emre Kılınç ve Barış Alper Yılmaz takımla çalışmalara katıldı. Florya Metin Oktay tesislerinde gerçekleştirilen idmanın ilk on beş dakikası basına açık tutuldu. Performans uzmanı Scott Piri ile performans antrenörü Yasin Küçük idaresinde yapılan fiziksel çalışmayla başlayan antrenman, beşe iki top kapma ve pas çalışmasıyla devam etti. İdmanın basına kapalı bölümünde teknik direktör Fatih Terim yönetiminde taktik çalışmanın yapıldığı bildirildi. Sakatlıkları tam olarak geçmeyen futbolculardan Emre Kılınç, Sofiane Feghouli ve Barış Alper Yılmaz, antrenmanda takımla çalıştı. Teknik direktör Terim, antrenmandan önce yaptığı açıklamada, elindeki kırık nedeniyle ameliyat edilen Barış Alper'in koruyucu ekipmanlarla deneneceğini, Emre ve Feghouli'nin durumunun ise yarın gün içinde belli olacağını kaydetti. Sakatlığı bulunan futbolculardan kaptan Arda Turan ile Sacha Boey, çalışmada yer almadı. Antrenman öncesinde Fatih Terim, ameliyattan dolayı eli sargılı olan genç oyuncu Barış Alper Yılmaz ile saha kenarında bir süre sohbet etti. Görüşmeye daha sonra takım doktoru Yener İnce de dahil oldu. Terim, idman içinde Yener İnce ve yardımcı antrenörlerden sık sık bilgi aldı. Galatasaray, yarın Türk Telekom Stadında saat on dokuz nokta dört beşte başlayacak maçta Lazio ile karşı karşıya gelecek. T R T Spor. Sarri. Bu maçlar muazzam duygular veriyor. Lazio Teknik Direktörü Maurizio Sarri, Galatasaray ile oynayacakları maç ile ilgili yaptığı açıklamada, bu tür maçların muazzam duygular yaşattığını söyledi. UEFA Avrupa Ligi E grubu ilk maçında Galatasaray'a konuk olacak İtalya Serie A ekiplerinden Lazio'da teknik direktör Maurizio Sarri, düzenlenen basın toplantısına katıldı. Fatih Terim ile ilgili gelen soruya yanıt veren Sarri, Terim, İtalya'da silinmez bir hatıra bıraktı. Fiorentina'yı yönettiğinde Floransa'da çok sevilen bir teknik direktördü. Onun gibi büyük tüm antrenörleri inceledim. Avrupa Ligi güzel bir organizasyon. Şampiyonluk için çok uzun bir yol var. Bu tür maçlar muazzam duygular veriyor. Bu yıl Avrupa Ligi geçmişe göre daha da karmaşık olacak dedi.
Kadroya yarın karar vereceğim. Yarın mümkün olan en iyi dizilişle sahaya çıkacağını kaydeden İtalyan teknik adam, bana en çok garanti verecek oyuncuları seçeceğim. Yarın takımı değerlendirip kimi oynatacağıma karar vereceğim. Yarın başarılı olursak taraftarlarımız için de mutlu olacağız, ifadelerini kullandı. Vedat geçen yıl haksız yere eleştirildi. Sahada nasıl bir ilk on bir ile yer alacaklarının sorulması üzerine Sarri, sahada kimin olacağını ilk bilen kişiler benim oyuncularım olacak. Muriç'i başından beri dikkatle takip ediyorum. Kendisi çok çalışıyor. Geçen yıl haksız yere eleştirildi, bu yıl da kendisine önemli bir yer açacağım, diyerek sözlerini noktaladı. Vedat Muriç, İstanbul'a dönmek büyük bir zevk. Fenerbahçe'den Lazio'ya transfer olan golcü oyuncu Vedat Muriç ise şunları söyledi. İstanbul güzel bir şehir ve buraya dönmek büyük bir zevk. Ben bir forvetim ve gol atmak istiyorum, yapmam gerekeni yapmaya hazırım. Lazio ile ilk sezonda Covid on dokuz geçirdim. Kendimi, takım arkadaşlarımla aynı seviyeye getirmek için çalışıyorum. beş yıldır birlikte oynayan bir takımda başlangıç yapmak zor. Katkımı vermeye hazırım, sonrasına teknik direktör karar verecek. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.